Aniden bir köpek balığı adamın kafasını kopardı ve herkes dehşet içinde kaldı. Kısa süre sonra laboratuvara büyük miktarda deniz suyu doldu ve insanlar kaçışmak için etrafa dağıldı, sızan suyun içinde bir çıkış yolu bulmaya çalışıyorlardı. Kapılar kapalı olmasına rağmen yeni yumurtadan çıkan küçük köpek balıkları küçük boyutları sayesinde laboratuvara sızarak insanları avlamaya başladı. Bir grup küçük köpek balığı öfkeyle bir adama doğru saldırdı. Adam şans eseri durumu fark etti ve başının üzerindeki bir çelik boruya tutunarak ısırılmaktan kurtuldu. Bir süre sonra köpek balıkları durdu. Adam güvenli olup olmadığını kontrol etmek için yavaşça yokladı ancak tutunduğu yeri kaybederek suya düştü. Başka bir köşede küçük köpek balıkları iki adama saldırıyordu. Panikleyen adamlardan biri asılı bir hamak yatağa tırmanırken diğeri bir odaya kaçtı. Ancak su seviyesi yükselmeye devam etti ve küçük köpek balıkları üstteki cam kapıdan içeri girdi. Dar oda anında kan kırmızısına boyandı. Bu sırada bir kadın tüm bu karmaşadan laboratuvar şefini sorumlu tutuyordu. Yaptığı deneylerin tüm bu felakete yol açtığını ve kaçtıktan sonra onu ifşa edeceğini söyledi. Tam o sırada bir yardım çığlığı duydu ve o yöne koştu. Ancak şef kapıyı kilitledi ve yangın söndürücüyle kilidi kırarak kadını dışarıda bıraktı. Kısa bir süre sonra şef havalandırma boşluğundan yüzeye tırmandı. Köpek balıkları etrafında dönüp duruyordu. Şef uydu telefonundan acil yardım çağırdı. Kurtarma ekibi keşif için dronlar gönderdi ancak o anda beklenmedik bir şey oldu.